Her kış aynı kabus. Burun tıkanıklığı, öksürük, ateş. Ama aslında bunların çoğu önlenebilir. Nasıl mı? Gelin anlatayım. İlk olarak ortam ve giyim dengesine dikkat edin. Bebekleri kat kat giydirmek onları hastalıktan korumaz. Aksine terletir. Terledikten sonra soğuk hava temasında vücut ısısı hızla düşer. Uzmanlar bebeklerin yetişkinlerden bir kat daha fazla giydirilmesini öneriyor. İkincisi, evdeki nem oranını koruyun. Kışın kaloriferler evdeki havayı kurutur. Bu da burun ve boğaz mukozasını savunmasız bırakır. yüzde kırk altmış arası nem aralığı idealdir. Oda nemlendiricisi veya ıslak havlu yöntemiyle bu denge sağlanabilir. Üçüncüsü, beslenmeyi güçlendirin. Anne sütü ilk altı ayda en güçlü bağışıklık desteğidir. Ek gıdaya geçen bebeklerde C vitamini, D vitamini ve omega üç alımı çok önemlidir. Gerektiğinde doktor kontrolünde bu vitaminlerin takviyesi yapılabilir. Dördüncüsü, elleri ve oyuncakları temiz tutun. Virüslerin en yaygın bulaş yolu ellerdir. yirmi saniye sabunla yıkama kuralı altın standarttır. Oyuncaklar da haftada en az bir kez sabunla yıkanmalı veya silinmelidir. Beşincisi, kalabalık ortamlardan ve pasif sigara dumanından uzak tutun. Kapalı ve kalabalık ortamlar virüslerin yayılma hızını arttırır. Ayrıca sigara dumanı solunum yollarını tahriş eder ve enfeksiyon riskini arttırır. Kış boyunca bebeğinizin bağışıklığını güçlü tutmak istiyorsanız bu önerileri mutlaka uygulayın. Siz kış geldiğinde hangi önlemleri alıyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla bilgi için videomu beğenmeyi, bir arkadaşına göndermeyi ve beni takip etmeyi unutma.